Sayın İmamoğlu'nun üniversite arkadaşları da mahkemeyi takip ediyorlar, duruşmayı. Oradalar. Oradalar. Peki Cumhurbaşkanı'nın bir tane üniversite arkadaşı var mı? Bir tane. Bu nasıl bir kişiliktir ki üniversiteye 4 yıl gitmiş gelmiş de bir tane arkadaşı olamamış? Olacak iş midir? Bakın. Tavla oynayacak arkadaş bulamıyor üniversite sıralarından. İmamoğlu'nun diplomasını böyle kurulmuş, ayarlanmış mahkemelerle gündeme taşıyor. Ama biz bunların hepsini yırtıp atacağız. Ve değerli arkadaşlar, Cem Küçük, bütün bu operasyonların medya ayağı, psikolojik harekat ayağı olan gazetecilerden birisi. Ne diyor? Diploma ile ilgili algı operasyonu yapma görevini benle Fuat Uğur'a verdiler diyor. Kendisi söyledi. Bir yanda bir bağımlı yargı ama onun bir de medya ayağı olması lazım. O da Cem Küçük, Fuat Uğur, Nedim Şener. Gördük. İşte bunlar üzerinden kirli bir oyun tezgahlanıyor. Değerli arkadaşlar, bizim bir sürü kongremizle ve kurultayımızla ilgili dava var. Arıyorlar, arıyorlar, arıyorlar. 9 Asliye Hukuk Mahkemesi'nden tedbir koyduramıyorlar. 10. da buluyorlar. 10. vermesi 11. 12. 13. Niye? Çünkü Türkiye'yi öyle bir hukuksuzluğun içine attılar ki bir Asliye Hukuk Mahkemesi'nin bir tedbir kararı ile hem İstanbul İl Başkanlığımızın hem de gerektiğinde genel merkezimizin kayyumlar eliyle yönetilmesinin önünü açıyorlar. Buna da hukuk diyorlar, buna da demokrasi diyorlar. Ve değerli arkadaşlar, biz bunların içerisinde asla hukuk ve yargılama olmadığını biliyoruz ama net bir çelişkiyi gündeminize getirmek isterim. Bakın, 45. Asliye Hukuk Hakimi daha başlamamış duruşması, ceza davasının ilk duruşması dahi olmamış, almış dosyayı eline, 9 sayfalık bir iddianame. İddianamede ceza yargısının yerine geçmiş, tanıkları takdir etmiş, delilleri takdir etmiş ki orada da delil falan yok. Rahatlıkla bunu söyleyebiliriz. 9 sayfa, herkes açsın baksın. Delil kırıntısı bile yok. Bu hakim ikna olmuş ve tedbir koymuş. Ve değerli arkadaşlar, iddianameye bir bakalım. İddianamede suçlama, oylamaya hile karıştırmak. Yani Siyasi Partiler Kanunu'nun 112. maddesinden suçlamışlar ilgilileri. 10 tane sanık var. Siz diyor Siyasi Partiler Kanunu 112. maddeye göre oylamaya hile karıştırmışsınız. İçinde var mı? İçinde yok. Çünkü oylamaya hile diye bir şey yok. Niye? Çünkü oylama süresi divan oluştuğunda mahkemeler bakıyor. Divan görevini bitirip sandık kurulları oluştuğunda da ilçe seçim kurulu bakıyor. Bunlarda hiçbir sorun yok. İddia da yok zaten. O halde buradan suçlayamaz. Dönüyor, menfaat temin olmuştur diyor. Oysa böyle bir madde yok. Bu kanunda böyle bir madde yok.
Yani bir suç uydurmak için takla atmış da atmış sayın savcı. Sonra gerekçe yazacak. Yapamıyor. Yetmiyor maddeler. Siyasi Partiler Kanunu'na atıf yapıyor. Ama Siyasi Partiler Kanunu'nun birinci maddesinde daha diyor ki bu kanun partilerin genel seçimler, Cumhurbaşkanlığı seçimleri ve yerel seçimler için geçerlidir diyor. Yani siyasi partiler kanununun bir kongre için, bir kurultay için uygulanma imkanı yok. Böyle bir hukuk garabeti, böyle bir saçmalık ve böyle bir tutarsızlıkla karşı karşıyayız. Ve bütün böyle bir iddianamenin içine bu hakim giriyor, hukuk hakimi tedbir koyuyor. Neymiş efendim? Gecikirsek telafisi imkansız sonuçlar olur. İyi de tedbir kararı sonucu garanti etmek için ve olumsuz sonuçlar olmasın diye konur. Ama sen direkt aslında hüküm niteliğinde, yani tam isteyenlerin sonucu olacak arzu ettikleri talepleri doğrultusunda bir tedbir koyuyorsun. Böyle tedbir olur mu? Zaten hüküm kabiliyetinde. Hüküm ne? Talep edilen ne? İstanbul İl Başkanlığı'na çağrı heyeti atıyorsun. Atıyorsun, buna da tedbir diyorsun. Hüküm kuruyorsun. Mahkemesiz hüküm kuruyorsun. Sonra buna yargı diyorsun. Yargı kararı diyorsun. Ve değerli arkadaşlar, Ankara'daki birleştirilmiş dosyaya bakan 3 nolu Asliye Hukuk Mahkemesi esastan reddediyor. Esastan. Yani İstanbul İl Kongresi ile ilgili yapılan başvuruyu esastan reddediyor. Hatta çok da önemli bir şey söylüyor. Bakın buradan okuyorum. Diyor ki iddiaların tanıkla ispat edilemeyecek vakalardan olması diyor. Yani o hani diyoruz ya, iddianamelerin içi bomboş, delil dahi yok. Tanıklar var arkadaşlar. Alan yok, veren yok, para hareketi yok, yok oğlu yok. Bir tek onun ona vereceğini, onun ondan istediğini duydum diyen tanıklar var. Yalancı tanıklar bunlar. Ama hakim diyor ki bunlar diyor tanıkla ispat edilecek işler değildir diyor. Ve kökünden reddediyor. Ama İstanbul'daki hakim ne yapıyor? Kaçıyor. Verdi tedbir kararını. İstanbul'u ateşe attı. Gazla, jopla polis il binamıza girdi. Onca olay yaşandı. Bir saraydan koltuk dilenen bir kayyum buldular. Eski CHP'li birini buldular. Ve bunun üzerinden İstanbul'da bir kaos yaşatılıyor. Amaç ne? Cumhuriyet Halk Partisi'ne kavgalı bir parti görüntüsü vermek. Cumhuriyet Halk Partisi'nde kavga yok. Cumhuriyet Halk Partisi'nde tam bir birlik bütünlük var. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'ne saldıran bir saray, kullandığı, aparat olarak kullandığı bir yargı ve Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde bulabildiği birkaç koltuk dilenen, kendini kaybetmiş kişi var. Ve bu kişiler de arkadaşlar öylesine kendilerini ele veriyorlar ki saray ağzıyla konuşuyor. Dayısında bunu, bu pis, bu kirli işi elini sürmemek için Bu konu CHP'liler arasında, bizim aramızda değil diyor. Aynı şeyi o kayyum da konu CHP'liler arasında şikayet eden CHP'li, edilen CHP'li, ben CHP'liyim diyor. Yani sarayın ağzıyla konuşuyor. Yine değerli arkadaşlar, şimdi bir iftiracı var. Suç örgütü lideri Aziz İhsan Aktaş. Bunun iddiaları var. Arkadaşlarımız bu iddialardan dolayı cezaevinde tutuluyorlar. Ve bu kişinin daha söylediklerinin doğru olup olmadığı belli değil. Yargılama var. Arkadaşlarımızın tutuksuz yargılanması gerekir. Ama bu kayyum peşinen kimin suçlu olduğuna karar vermiş. Efendim, Aziz İhsan Aktaş'ın arkadaşı değilmiş. Biz senin kimlerle arkadaş olduğunu biliyoruz. Kimin değirmenine su taşıdığını biliyoruz. Kimin adam olduğunu biliyoruz. Kimin ağzıyla konuştuğunu biliyoruz. Sarayın ağzıyla konuşandan Cumhuriyet Halk Partili olmaz. Buradaki hukuksuzlukları, tutarsızlıkları anlatmakla bitmez. Ama bizim arkadaşlarımız dün 3. Asliye Hukuk Mahkemesi'nin kararından sonra ivedilikle bu mahkemeye başvurdular. Tedbir kararını kaldır dediler. Zaten hukuksuz. Zaten sonuç doğurmuş. Kaldır bunu dediler. Mahkeme hala dosyanın kapağını açmadı. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Ama sonuçta bakın, hukuk dışı yollarla gayrimeşru bir 3 kişilik heyeti gönderiyorsunuz. O kişiler girsin diye 5000 polis sokuyorsunuz. Milletvekillerinin, vatandaşların gözüne gaz sıkıyorsunuz, darp ediyorsunuz ve sonra da diyorsunuz ki biz bu işin içerisinde yokuz. Peki siz bu işin içinde yoksanız biz 5 gündür söylemişiz. Diyoruz ki burası bizim il binamız değil. Yargıtay'a bildirdik, sana da bildiriyoruz ey valilik. Burası bizim Cumhurbaşkanı, Genel Başkanımızın çalışma ofisi. Niye bekliyorsun? Niye karar vermiyorsun? Neden yapıyorsun bunu? Niye hala abluka var orada? Genel Başkanımız gelince ablukayı çözüyorsun. Sonra tekrar ablukayı alıyorsun. Niye? Eğer orada bir güvenlik sorunu varsa bunun kaynağı oraya atadığınız kayyum ve sizsiniz. Oradaki güvenlik güçlerinin büyük bir bölümünü ayırıyorum ama provokatif polis müdürlerini tüm Türkiye gördü. Milletvekilinin gözüne kasten ve isteyerek yaralamak kastıyla gaz sıkan polisi herkes gördü. Ne yaptın onlarla ilgili? Hiçbir şey. Ve sonuçta değerli arkadaşlar, artık il başkanlığımız, eski il başkanlığımız, bugünkü genel başkanımızın çalışma ofisi üzerindeki abluka kalkmalı. İlgili mahkeme bir an evvel bu saçma sapan tedbir kararını kaldırmalı. Çünkü ortada bir kesin hüküm var. Hem de davanın birleşmiş olması gereken Ankara Mahkemesi, tüzel kişilik Ankara'da, CHP Genel Merkezi Ankara'da ve ilk açılan dava daha önceki açılmış dava. Dolayısıyla artık 45. Asliye Hukuk Mahkemesi'nin İstanbul'daki tedbir koyan mahkemenin ben bu işte yokum deyip tedbirini kaldırması lazım. Ama bunu yapmıyorlar. Gevşek davranıyorlar, bekliyorlar ve değerli arkadaşlar daha da garibi eğleniyorlar. Mutlu oluyorlar. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir kavga görüntüsü vermeye çalışıyorlar. Ama bilsinler ki Ne Cumhuriyet Halk Partililer ne de bu milletimiz bizde bir kavga olmadığını, asıl kavganın sarayla, Tayyip Erdoğan'la Cumhuriyet Halk Partisi arasında olduğunu ve bu kavganın halk adına, demokrasimiz adına, özgürlükler adına, adalet adına kazananının da halk olacağını, Cumhuriyet Halk Partisi olacağını gayet iyi biliyorlar. 12 Eylül'le çok büyük benzerlikleri olan bir darbe girişimidir bu. Bu darbeyle yine siyaset dizayn edilmek istenmektedir. Siyasi partiler dizayn edilmek istenmektedir. Cumhurbaşkanı adayımız cezaevine konmuştur. Seçilmişler cezaevindedir. Ve bürokratlar, görevini yapan bürokratlar cezaevindedir. Tutuksuz yargılanması gereken kişiler tutuklanarak Türkiye'de siyaset dizayn edilmekte ve rakipleri cezaevinde tutulmaktadır. İşte bu tam bir darbe girişimidir. Ve aynı şekilde yargı vesayetiyle, yargı üzerinden, cübbelerle, talimatlandırılmış yargı, savcı ve yargıçlar üzerinden siyaset dizayn edilmeye ve majestelerinin muhalefeti yaratılmaya çalışmaktadır. Cumhuriyet Halk Partisi'ne şu mesaj verilmektedir. Ankara'da oturun, direnç göstermeyin, günübirlik işler yapın, Ekrem İmamoğlu'nu unutun ve partinizin bütünlüğünü koruyun, koltuklarınıza sahip çıkın. Ama bizim için, Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel için koltuğunu korumak öncelikli bir durum değildir. Asıl korunması gereken Cumhuriyet Halk Partisi'dir, demokrasimizdir, cumhuriyetimizdir. Tam da bu nedenle değerli arkadaşlar, bu darbeye karşı çıkmak, aynen 12 Eylül darbesine karşı çıktığımız gibi 19 Mart darbesine karşı çıkmakta ve buna karşı direnmekte aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'ne, aynı zamanda demokrasimize ve aynı zamanda cumhuriyetimize sahip çıkmakla eşdeğerdir. Tankla, tüfekle, baskıyla, işkenceyle, postalla yapamadıklarını bugün cübbelerle, talimatlandırılmış yargı ile, saray komploları ile yapamayacaklar. Buna asla izin vermeyeceğiz. Değerli arkadaşlar, bugün bir duruşma var. Herkesin gözü orada. Sayın Ekrem İmamoğlu'nun 31 yıl önce aldığı diploma bir dava konusu. Hepiniz biliyorsunuz. Helalinden alınmış bir diploma ama nasıl ederiz de Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanlığı seçim yarışına sokmayız? Çünkü o bizi yenecek diyenler bir dava yumurtladılar. Olmayacak bir şey uydurdular ve fakülte yönetim kurulundan bir karar çıkartmak istediler. Fakülte yönetim kurulu böyle bir karar çıkartamayız dedi. Dekan istifa etti. Ben bunu dava dosyasından söylüyorum. Dekan istifa etti. Üniversite yönetim kurulu hiç görevi değilken, hiç yetkisi yokken İmamoğlu'nun diplomasını iptal etti. İşte bugün 5. İdare Mahkemesi'nde bu dava görülüyor. Ama öyle bir mahkeme ki daha önce 5 ay önce Mayıs ayında Üniversite Yönetim Kurulu'na yazıyor. Bu kararı aldınız. O halde bize ayrıntılı bir izahat ve 36 tane belgeyi gönderin. Biz buna göre yargılama yapacağız diyor. Gönderiyorlar mı? Hayır. Aylarca bekliyorlar. O dosyayla karar verenler, bakın şöyle bir dosya düşünün. Açıyor, bakıyor, bu dosyaya göre ben bu diplomayı iptal etmeliyim diyor. Ama bu dosyayı idare mahkemesine gönderecek cesareti yok. Çünkü hepimiz biliyoruz ki o dosyanın içi bomboş. Peki Üniversite Yönetim Kurulu diploma ile ilgili dosyayı göndermezken ne yapılıyor? İdare mahkemesinin hakimleri ilk kararnameyle gönderiliyor. Yine hayal ettikleri, istedikleri kararı çıkartacak bir mahkeme dizayn ediyorlar. Aynı İBB ile ilgili soruşturmalar başlamadan İstanbul'a özel yetkili Türkiye Başsavcısı gönderdikleri gibi. Mahkemeleri dizayn edelim. Mahkemelere istediğimiz yargıçları atayalım. Bizim lehimize, bizim arzu ettiğimiz kararı vermeyecekleri kenara çekelim. Sonra da diyelim ki bağımsız yargı, bağımsız yargının kararını bekleyelim diyelim. İşte budur. İşte söylediğimiz yargı darbesinin tanımı budur değerli arkadaşlar.